Herkese merhabalar. Finish Ink'in sunduğu Wenger'in Montu'na hoş geldiniz. Ben Ali Can Öner.
Ben Ömer Kula.
Ben Salih Küçük.
Bugün yine dört maçlık bir fikstürden sonra podcast'imizi açıyoruz. Şu an hala Brighton Liverpool maçı devam ediyor. üç bir. Az önce Muhammed Salah kornerden gelen topu on direkte vurdu. Hem gol sayısını arttırdı hem de üç bire taşıdı Liverpool'un. Rekoru kırmak için Liverpool saldırıyor diyelim. Gol krallığı mevzusunu da açabiliriz aslında beyler. Birazcık bugün rahat takılalım. Jamie Vardy yirmi iki gol, Aubameyang yirmi gol, Salah on dokuz golde şu an. Tabii bir gol daha arttırdı. yirmi gole çıktı. Ne diyorsunuz? Fikriniz var mı gol krallığında? Salih ne diyorsun? Senin seçimin kim olur?
Ben Jamie Vardy gol krallığında lider bitirir diyorum. Hem Liverpool'un kalan fikstüründen hem de Vardy'nin forma girmesinden dolayı.
Sen ne diyorsun Ömer?
Ya ben de aynı fikirdeyim. Hani Salah bu hırsla belki o zorlayabilir ama yok, Aubameyang da bence yetişemez. Bana da Vardy yani alır gider gibi geliyor.
Evet, Vardy atmaya başlamışken bence de bırakmaz gibi geliyor.
Devam eder aynen. <laughs>
Ama Salah da çok saldırıyor. Bu maç full saldırdı yani. Ama rotasyon yiyecek mi bir sonraki maç yemeyecek mi o belli değil. Bugün çünkü Mane rotasyondaydı. Belki bir sonraki maç Salah rotasyona girebilir. Bakalım nasıl olacak.
Hı hı.
Yavaş yavaş maçla da başlayalım isterseniz. Ömer senle başlayalım. Brighton tarafından da biraz bakabiliriz. Yani maça buldozer gibi başladı Liverpool. Yani çok oyun anlamında değil ama iki golü buldu hatalardan gelen. Ama sonra su molasından sonra gerçekten Brighton oyunu dengeledi.
Hı hı.
kırk beşte de golünü attı Trossard'la. Ama az önce de bahsettiğimiz gibi Salah üç bir yaptı. Fena oynamadı bence. Sen neler diyeceksin? Şehirde hava nasıl?
Gayet güzel.
<laughs>
İşte o dediğin su molasından sonraki o ara yirmi üç kırk beş bence Brighton'ın en iyi dönemiydi. Yani şu Covid arasından beri en iyi oyununu oynadı. Gol de Brighton'ın en iyi iki oyuncusu olan Lamptey ve Trossard ikilisinden geldi. Trossard çok zorladı gerçekten. Yani birkaç şutu blok yedi yani.
Evet.
Biri Gomez'den galiba. Bir tane daha olması lazım. Lamptey'i de çok beğendim. Yani sağ bek Montoya'dan sonra inanılmaz bir şey, upgrade. Yani takım neye uğradığını şaşırdı yani Lamptey ile oynarken. Takımı da biraz itiyor. Çok hızlı çıkıyor falan. Hani belki işte bakalım yani. Ama nasıl bir gelişimi olur merakla bekleyeceğiz.
Aynen.
Bakalım Brighton'dan bir yıldız çıkacak mı yoksa yine böyle çok parlak başlayan ama averaj sona eren o futbolculardan biri mi olacak?
Evet. Ya büyük, çok büyük kazanım olur ya seneye olursa.
Hı hı.
Bu arada tabii bakmak lazım. Chelsea, Chelsea altyapısından e, kiralık mı değil mi, bonservis alındı mı bakmak lazım ama seneye de kalır gibi geliyor bana açıkçası. Chelsea'de orası dolu.
Yani bence kiralık, evet aynen kiralıksa da bir daha kiralarlar yani, bana öyle geldi.
Aynen. Salih sen neler diyeceksin? Özellikle Liverpool tarafından puan rekoruna kasıyorlar belli ki. Alabilirler belki. Fikstürleri zor ama bu maçta bayağı isteklilerdi. Yani şu an doksan üç dakika ve Salah gol kaçtı diye falan saçını başını <laughs> yoluyor yani şu anda. Sen neler diyeceksin?
City maçından sonraki o, e, gri bulutlar dağılmış. Zaten kulübün bu rekora göz diktiğini söylüyorduk ki kenarda üçüncü golde tam yayına hazırlanırken Salah'ın attığı golde çıldırdı, sanki şampiyonluk golü gibi çıldırdı. Ya çok normal, oraya kadar gelmişken o rekoru da kırmak isterseniz sonuçta sizi Premier Lig puan olarak en iyi takım olarak yazacak. Ben bunun denenmesinden daha normal bir şey olarak göremiyorum ki zaten bu puanı kaç defa toplayabileceksiniz? Belki bir kere, belki iki kere ayağınıza gelecek bir fırsat. E buraya kadar gelmişken de denersiniz. Maç olarak da çok güzel bir maç oldu. Ben daha durgun, sıkıcı bir futbol bekliyordum açıkçası. Özellikle Liverpool'un o son Crystal Palace'daki ilk yarısını düşününce böyle mideme kramplar giriyordu bu maçı izlerken öncesinde acaba böyle bir şey olur mu diye ama ne Brighton ne Liverpool, e, hiç topu, e, kendi alanlarında kabul etmediler. Özellikle iki sıfırdan sa-, sonra Ömer'in dediği gibi Brighton çok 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 güzel oynadı. Covid'den sonraki en iyi futbol oynadı bence. Belki biraz şey de etkili oldu bunda. Maçtan önce West Ham'ın Burnley'e yenilmesi ve o beş puanlık barajın korunması. Çünkü artık çok çok az kaldı. Ee, son iki hafta ve dört maça giriyoruz. Ee, son dört maç içinde beş puanlık makas bence inanılmaz bir avantaj. Brighton sanki o maçın skoruna göre biraz rahatlamış gibi geldi. Niye Liverpool'a kaybettiniz diye kimse sormaz. Brighton da bu sede-, sebeple çıktı, topunu oynadı. Ee, çok güzel bir maç oldu açıkçası.
Aynen. Ben de katılıyorum. Son kısaca da şeyi sorayım. Neco Williams'ı sorayım. Tabii ki bayağı şanssız çocuk. Önünde Trent Alexander-Arnold var ama bugün sol bekte denedi e, Neco Williams'ı. kırk beşte çıktı ama hare-, hareketli çocuk. Beğendim ben yani. Sen gözüne çarptı mı? Ters kanattaydı aslında.
Ee, aynen ama orada da onu işte Lamptey çok zorladı ya. İki tane genç oyuncu karşı karşıya oynadılar. Zaten bir de sarı kart gördü o yüzden.
Evet.
Onu indirdi bir anda. Ben yani fena gözükmüyor en azından, böyle bir güven problemi yok gibi geldi bana.
Bence de. Belki bir seneye kiralık gider mi zannetmiyorum. Bence rotasyonda kullanır çünkü sol bekte falan kullanıyor ama bakalım. Tabii önünde Arnold olması şanssızlığı diyelim.
Hı hı.
Ee, diğer
Klopp çok sevmiyor oyuncularını göndermeyi. Elinde tutmayı seviyor daha çok.
Hı hı.
Bence de gitmez.
Evet bakalım ya. Aynen, aynen. Bakalım. Diğer maça geçelim isterseniz. City'ye geçelim diyorum ben. beş sıfırlık maça. Salih senle devam edelim. Yani City Newcastle'ın havasını <laughs> aldı diyelim. Yani bu form grafiğini bayağı söndürmüş oldu. E, Steve Bruce hocamızın. E, tabii Saint-Maximin yoktu, e, bu maçta. Önemli bir eksikti Newcastle için. Ama City başladı. Hani David Silva'nın harika bir oyunu vardı. Kevin De Bruyne asistlerine bir tane daha ekledi. Ve enteresan bir istatistik var. Zannediyorum hatta yani Premier Lig tarihinde de tek bu. City'nin beş oyuncusu on gol barajını geçmiş. Jesus, e, Mahrez, Sterling, başka Agüero geçmiş yani on gol barajını. E, bayağı enteresan bir istatistik gibi geldi bana. Sen neler söyleyeceksin Salih? Hem City ile alakalı hem maçla alakalı.
<clears throat> Şöyle söyleyeyim, Manchester City'nin açıkçası oynadığı futbol kalitesi olarak veya girdiği pozisyon olarak bir sıfır kaybettiği Southampton maçından aslında çok da farklı bir karşılaşma değildi. Yani ben o maçta da City'yi çok beğenmiştim. Yarım saat izledim. Daha sonra da geniş özetini izledim ki biz o maçta da City'yi övmüştük. Hatta maç sonu bazı istatistikler paylaşılmıştı. İşte yirmi altı şut çekildi. İlk defa Pep Guardiola takımı gol atamadı bu kadar şut çekmesine rağmen. Hatta Pep Guardiola biraz laf, benim katılmadığım bir cümledir bu ama işte on bir tane penaltı noktasında bekleyen bir takıma karşı oynadık. Tabii ki sıkıntı yaşayabiliriz gibi bir cümle falan kullanmış ama ya tabii Southampton galibiyetine bir gölge düşürmez ama City'nin ne oynadığını biliyordu. Her zamanki City mağlubiyeti yaşadı orada. Kırılgan bir defans yapısı, bir gol. Ya o kadar dominant bir karşılaşma ki ben programda yer yer şunu söylüyorum. Şu an sanırım yine yirmi puanda Liverpool City arası. Ama oynanan futbol bence o kadar değil. Yani yedi sekiz puan önde olan bir Liverpool var gibi görünüyor oynanan futbol olarak. Çok beğeniyorum ben Manchester City'yi. Herkes, takımdaki herkes çok iyiydi. Ya De Bruyne'yi zaten ben şu an faul oyuncular için sadece Premier Lig değil, bence dünyadaki şu an en iyi orta saha oyuncusu. E, bu sadece gol atmasından veya asist yapmasından da kaynaklanmıyor. Yaptığı her şeyi çok şık yapıyor. Yani bir zeka, bir geometri var hareketlerinde. E, mesela Müller de çok fazla asist yaptı bu sene Bundesliga'ya baktığımızda. Hatta asist rekoru orada De Bruyne'nin asist rekorunu kırdı. Şimdi De Bruyne de Thierry Henry'nin asist rekorunu kırmaya uğraşıyor. Ama Müller'in asistlerine baktığınızda, bir de De Bruyne'nin asistlerine baktığınızda böyle biri, biri, biri normal sıkıcı bir Amerikan filmi gibi, biri daha böyle Avrupa sineması gibi. Çok şık, çok estetik bir stil var ki De Bruyne'nin oyununda. E, Manchester çok güzel, çok zekice bir rotasyon kullanımına devam ediyor. Önceden dediğimiz gibi, biz hatta bir program önce demiştik sanırım. Bu dakikadan sonra bunlardan sadece güzel futbol beklenir. Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyorlar.
Aynen, aynen öyle. Ee, seviyeyi yükselttin, yükseltin Avrupa sineması falan diyerek buradan Ömer düşürmeden <laughs> topu Tarkovski olsa işte Burnley maçında oradan girerdik ama <laughs> oradan bağlardık.
Oradan bağlardım, bağlardım aynen. Ya benim valla bunların üzerine <laughs> bu maçla ilgili çok söylenecek bir şey yok zaten.
<laughs>
İki tane hedefsiz takım. Ya Manchester'da kim girse oynuyor.
Aynen.
Yani o kadar çok rotasyon yapıyor ki Guardiola ama hani aynı oyunu görüyorsun sahada. Hala aynı makine aslında. Yine Guardiola makine yapmış da bu seneki makine birazcık bir iki arıza verdi sezon içinde. Yani onun dışında ben oyunda ben de bir problem görmüyorum. Ve aynı şekilde Şampiyonlar Ligi işte yani gerçekten hiç bu yorumları hep yapıyoruz. Şampiyonlar Ligi şöyle, Şampiyonlar Ligi böyle diye ama şu an yani yorum yapmak bayağı saçma bir yandan da Şampiyonlar Ligi ile ilgili. Nasıl bir takvim hazırlıyor takımlar Şampiyonlar Ligi'ne hazır girmek için? Çünkü her takımın arası olacak. Yani bazılarının az, bazılarının çok. E, çok merak ediyorum nasıl gireceklerini.
Paris Saint-Germain aylardır maç yapmıyor ya.
Manchester City Ba- ya Paris Saint-Germain ikinci ama Paris Saint-Germain'inki en sağlıklısı olabilir bu arada.
Tam onu diyecektim ya.
Çünkü onlar böyle normal bir yaz arası gibi ve şu an belki kampa alırlar bir süre sonra oyuncuları bir iki haftaya ve çıkar gibi geldi bana.
Ya baya baya bir sıkıntı ya sanki Ömer. Yani tam tepede bıraktılar. Şimdi bir ara oldu.
Hı hı.
Sonra tekrar geri dönecekler falan. Nasıl yap- olacak bilmiyorum. Yani City o konuda avantajlı.
Ya, ama City'nin de arası ver olmayacak mı bir, bir ay falan?
Sakat veriyor o sıkıntı.
on sekiz veya on yedi gün olacak. En az arayı da City vermiş olacak.
Hani bu en az ara iyi mi acaba? Ben bu dejenerasyon muhabbetini falan hiç bilmiyorum. Şimdi o konulara girmeyeceğim de. Hani on yedi gün ara acaba bel iyi mi kötü mü? Bir ay daha mı iyi on yedi günden?
Bence iyi ya. Ya çünkü şey olarak düşünüyorum. Premier Lig'in ilk dönüş maçlarını hatırlıyorum. Allah affetsin. Ya Bundesliga'nın dönüş maçlarını hatırlıyorum. Allah affetsin.
Yani doğru diyorsun.
Aynen. Doğru. Doğru.
Bir soru sormak istiyorum sizlere. Çok kısa bir soru.
Tabii.
Manchester City kalan sürede F A Cup'ı ve Şampiyonlar Ligi'ni alırsa, sezon ortasında da Süt Kupası'nı aldığında hesaba eklersek Liverpool'un bu şampiyonluğunu gölgede bırakır mı sizce?
Bence bırakır hafif. Ya şöyle farklı ku-, var.
Liverpool puan, puan rekorunu kırarsa, kırarsa bence.
Ya puan, puan rekorunu bence de kırması lazım ama Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi'ni alması bence bayağı bir Liverpool'un rolünden çalar. Ben öyle düşünüyorum.
Ben-
Ya şöyle düşünelim. Geçen sene mesela Manchester City bir puan farkla şampiyon oldu. Liverpool hemen arkasındaydı. Bir de Liverpool üstüne üstlük Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Bu biraz gölgelemiş miydi?
Bence gölgelemişti.
Bence de gölgelemişti.
Bir, biraz. Değil mi? Aynen.
Hatta ben şöyle bir senaryo çizeyim. F A Cup artı Şampiyonlar Ligi gelirse on üç Temmuz'da da Manchester City'nin cezası iptal edilirse, e, yüzde elli elli olur yani benim için sezon. Ya, ya- yarısını kulübe, yarısını Pep'e veririm. Ya çünkü o yasağın kalkması bence bir şampiyonluk kadar sevindirecek, e, ve yıldızların
Yani. <laughs>
Şey gibi diyorsun.
hepsi orada kalacak bence.
Önce, önce her şeyimi kaybetsem sonra tekrar bulsam. Böyle bir şarkı vardı, aklıma geldi.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Di-, dibe, dibe vurup yükselmek olur yani.
<laughs>
Evet,
Evet.
Hakikaten
evet.
<laughs>
bayağı enteresan. Ya zaten ceza almasın De Bruyne falan yani yazık ya adama.
Kalsın ya.
<laughs> Aynen kalsın.
Evet, bence de.
Ee, yavaş yavaş kapatalım isterseniz maçı. City'yi yeterince <laughs> övdüysek.
Evet, aynen.
Ee, West Ham Burnley maçına geçelim. Yani biraz da Burnley övelim. Hem burada Tarkowski'de konuşabileceğiz. O da iyi. Ömer istersen senle başlayalım. Yani West Ham ilk yarıda hani Antonio'nun kaçırdığı bir gol var. Ama sonra Burnley Jay Rodriguez'le falan golü buldu ki Jay Rodriguez enteresan bir hava hakimiyeti var gerçekten. Bayağı da efektif şekilde gollerini atıyor. Ya Burnley çok iyi. Yani bir tane yenilgileri var. O da City'ye. Bakıyorum on iki maçta falan bir yenilgi oldu. Yani bayağı bir takım oldu yani Burnley ki eksikler de vardı bugün. E, Jack Cork yoktu. E, bayağı önemli bir oyuncu ve Ben Mee yoktu savunmada. Zaten hani Hendricks'le falan yaşananları konuşmuştuk daha önceden.
Hı hı.
Neler diyeceksin bu maç için?
Ya valla West Ham'la ilgili pek diyecek bir şeyim yok. Gerçekten ateşle oynuyorlar. Tamam, çok büyük avantajları var. Düşmeyecekler de büyük ihtimal ama şu maçtan puan alamamaları bence gerçekten onlar için çok büyük skandal oldu. Çünkü karşılarındaki takımı öveyim biraz. Burnley ya yokluk içinde inanılmaz mücadele veriyor. Mesela Eric Peters oynuyor arada sağ bekte. Bu maçta da arada gördük. Aslında sol bek oyuncusudur kendisi.
Evet, evet.
Hani bunları yapıyor. Yani, yani şa-, herhalde Sean Dyche'ı ben pek de izlemiyorum son zamanlarda basın toplantılarını ama hani böyle bu durumlardan şikayet ediyor mu etmiyor mu, tavrı nedir? Hiçbir fikrim yok yani. Ama en azından sahada gördüğümüz elinde ne varsa onunla müc- <laughs> her türlü takımını kuruyor yani. Tabii bugün biraz Nick Pope da bence etkiliydi maçın bu sonuçta olmasında.
Evet, doğru.
Yani West Ham pozisyon buldu. Ya Antonio gerçekten etkili bir forvet mesela ama ben bugün yine bitirici forvet tipi değil ya. Ve böyle West Ham gibi futbol takımlara da çok lazım öyle forvet yani.
Değil, değil.
Ama Antonio da çok yıpratıyor işte. Onda başka özellikleri var. Ama işte yani Nick Pope'un da sayesinde bir üç puan aldı. Ben yine West Ham düşmez diyorum. Ama bilmiyorum yani. Bakalım. Ne bu arada baktınız mı maçlara düşme potasındakilerin?
Bir şey diyecekmiş de sanki vazgeçti gibi son anda. Düşmez diyorum ama keşke düşse.
Yok ya yine ya yine yine Moyes'e mi girsem dedim de artık tamam sıkıldım ya Moyes'e de.
Ya şöyle, West Ham haftaya Norwich'le oynuyor. O maçı alıp kapatabilirler kapıyı.
Tamam doğru o zaman zaten çok avantajlıymış.
Ee, Norwich can dağıtıcı, evet.
Aynen.
Norwich'in sonraki maçta aslında Norwich'in maçlarına bakmak lazım. Kim kim düşecek, kim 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 kalacak diye en iyi böyle anlaşılır.
Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum Ömer. West Ham, Chelsea, Burnley, City.
Teker teker bakılacağına.
Hepsine de yenilir.
İyi bir tek West Ham. O zaman West Ham'ı kurtardı. E zaten bir tek ne kaldı? Aston Villa düşüyor o zaman.
Aynen, aynen.
Aston Villa düş. Evet.
Biraz işin rengi belli olmaya başladı ya. Ya Aston Villa, aynen.
Sanki bence de.
Bournemouth, Aston Villa bu hafta kazanamazlarsa ki zor. Yani işin rengi belli oldu gibi duruyor. Salih, sen neler diyeceksin hem West Ham hem Burnley için?
Yani Burnley Ömer çok güzel özetledi. Hiç oraya girmeyeceğim. West Ham için birkaç cümle söyleyeyim. Ben maç izlemedim. Ee, o sırada Sheffield maçına odaklıydım. Ee, özetini im- izleme imkanım oldu ve üçümüzün Chelsea maçında söyledikleri her şey aslında bu maçta biraz gerçekleşmiş gibi görünüyor. Çünkü hedef maçlardaki sadece konsant-, yüksek konsantrasyona dayalı bir takım oyununun bütün sezona yanı-, yanılsamasının çok zor ve neredeyse imkansız olduğunu söylemiştik ki o Chelsea galibiyetinin, e, bir tepki olduğunu ve anlık bir hedef maç seçimi olduğunu söylemiştik. Sonra işe yarar mı soru işaretleri olduğunu belirtmiştik. Bizi şaşırtmadı. Evet, Burnley çok formda bir takım. Sean Dyche çok o-, pozitif. Bu arada Ömer hani son iki üç basın toplantısında ve post maçı yakaladığım için söyleyeyim ben senin dediklerine olarak.
Hı hı.
Çok pozitif bir havası var. Çok pozitif bir aurası var.
Süper işte abi.
Ee, bunlar çok etkili şeyler ama ya Burnley'den düşme hattında bir puan alabilirsiniz ya. Ya çünkü ne olursa olsun, ne kadar iyi takım olursa olsun bu takımların kafası rahat ve çok daha stressiz oynuyorlar. Ya sizin bir amacınız var ama oyuna baktığımda, özetlere baktığımda yine hiçbir şey yok. E, topun arkasında bekleyen, e, yani Burnley'e topu veren ve yine, e, hani bir duran toptan veya bir kontradan atar mıyım diye şey yapan, e, düşünen Moyes var. Bence de West Ham kalacak ama, e, iyi olduğu için kalmayacak. Daha az kötü olduğu için kalacak.
Aynen. Ya bu arada evet pozitif koşu- konuşuyor Sean Dyche ama ciddi ciddi söylentiler de çıkıyor. Yönetime çok kızgınmış Ee, ve hatta bir ara kopma noktasına da geldi.
Hı hı.
Bilmiyorum nasıl o iş tatlıya bağlanacak. Yani kontrat durumlarından bayağı kızgın Sean Dyche.
En son yaptığı
Ee,
Yani.
açıklamada Burnley'nin her şeyden önemli olduğunu ve uygun ortam olursa kalacağını ima etmişti. Tabii ne olur bir ayda belli olur her şey.
aynen. Ya kalmak ister tabii kesinlikle de yani böyle de bırakmasınlar kadroyu. Bu adama biraz <laughs> adam alsınlar yani diyelim.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, son maçımıza geçelim. Sheffield United Wolves. Yani bayağı kritik bir maçtı. Wolves havlu attı bence Şampiyonlar Ligi yarışına.
Sheffield United için de çok önemliydi çünkü bu maç bütün sezonu taçlandıracak maçtı. Yedinciliğe yine geldiler, e, son bir iki maçtaki performansla. Egan son dakikada doksan artı üçte gol attı.
Yine attı ya.
Yine attı. İki maçtır üst üste atıyor. Daha önce de şey istatistiğini vermiştik. İngiltere'nin üst dört liginde gol atan oyuncu ola-, olmuştu geçen maç.
Hı hı.
Bu maçta da yine golünü attı. Bana da hançeri sapladı çünkü fantezi takımında yedek bırakmıştım.
<laughs>
Ve Wolves defansıyla kalecisinden clean sheet beklerken Egan hem golü attı hem clean sheetlerimi çaldı hem de yedeğimde kaldı. Moralim bozuk, kızgınım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol valla. Ömer, ne diyeceksin maçla alakalı? Wolves'daki düşüş gözle görülür hem fiziksel olarak. Adama Traore bile şey yok, piyasada yok.
Ya yedi günde bütün Şampiyonlar Ligi şanslarını kaybettiler, inanılmaz. Yani biz belki de oy-, oynadığı oyunla, hani çünkü her maç ne yaptığını bilen bir takım döndü aradan, sanki hiç Covid olmamış gibi her şey aynı. Ben bayağı avantajlı görüyorduk aramızda konuşurken. Ama yedi gün, bir haftada her şey değiştirdi şu sıkışık trafiğinde <laughs> katkısıyla. Ya Traore şöyle bir şey olmuş. Traore'ye genelde takımlar iki oyuncu falan veriyorlar. Bugün Sheffield United üç tane adamı dik-, yani üç tane adam şey yapıyorlardı.
Evet.
Osborne, Stevens, O'Connell. Üçü birden Traore'yi bayağı rahatsız ettiler.
Aynen.
Öyle bir fark vardı diğer takımlardan Sheffield United'ın. Bu arada Egan da dört ligde gol atmış. İşte bunu soruyorlar Chris Wilder'a. Önceki maçta oldu tabii bu şey, bu muhabbet. O da şey diyor, şey spikere işte on gol atması lazım zaten. Bir ne ki falan diyor.
<laughs>
Ondan sonra bugün de yine soruyorlar. İkinci golünü attı falan diye. İşte bana, bana, bana borcunu ödüyor demiş. Chris Wilder Egan'ı bayağı zihnine girdi yani. Bakalım ne olacak bundan sonraki maçlar.
Aynen. Demek ki bekliyor. Ya bu arada mesela defansından aşırı gol katkısı almadı bu sene. Yani defans dediğim üçlüden, Stevens ve Baldock'tan bayağı asist ve gol katkısı aldı.
Hı hı.
Ön liberolarından da aldı. Defansından çok almamıştı. Ta ki Covid sonrasına kadar. E, Salih, burada sana da döneyim.
Hı hı.
E, Wolves'un durumundan biraz daha konuşalım. Bir de şeyi de sorayım. Fleck yokken toparladı birazcık Sheffield. O da enteresan bir gelişme oldu. Fleck de yok, Lundstram da yok. Berge oraya güzel oturdu.
Evet, dediklerine katılıyorum ve özellikle fiziksel konu, üstünlük kurduğu takımlarda karşılaşmayı kazanıyordu genelde Wolves. Bunu Covid arasında daha da net gördük. altmış yetmişe kadar. Hatta üç maç karbon kağıdı gibiydi. altmış yetmişe kadar oldukça reaktif giden karşılaşmalar ve daha sonra Traore ve benzeri oyuncu değişiklikleriyle çözülen karşılaşmadan sonra e, Wolves'un bir seri yakaladığını görmüştük. Burada şöyle bir kayaya çarptılar. Bir defa fiziksel olarak üstünlük kuramayacağı bir takım karşısında. Çünkü onlar da e, aynı sınıfta yer alabilecek sertlikte bir takım ve üstelik yükselişte bir takım. Onlar da Covid öncesi formlarına dönüyorlardı. E, tottenham galibiyeti çok iyi moral oldu ve son üç maçta yedi puan topladılar. Şöyle bir şey oldu. Maç çok sıkışık geçti alan olarak. E, şimdi o şeyin Sheffield'ın üç beş ikisi kalabalık bir orta saha zaten ve bildiğiniz gibi E, defans sürekli zaten dinamik. Kendi aralarında yer değiştiriyorlar. İleri gitme, kayma hareketleri var. Wolves'ta üç dört üç gibi görünse de, e, neredeyse her oyuncu box to box oynayabiliyor. İşte Traore ileri gidiyor, ileri gidiyor. E, Jota sürekli yer değiştiriyor. Şimdi, e, zaten kağıt üzerinde yedi tane sekiz tane orta saha oyuncusuna bir de defansların ve forvetlerin de ileri geri böyle bir raylı sistem gibi hareket ettiğini düşünürsek maç o kadar çok sıkıştı ki bir ara. Üst üste üç tane pas atamadılar.
Evet.
Yani işte o basıyor, önde basıyor, ileride basıyor ve çok denk bir çatışma oldu. Hem, e, şey olarak, kalite olarak hem de fiziksel güç olarak Wolves kesinlikle e, koyamadı ağırlığını. Hem sahada teknik ayakları olarak hem de ileride bizim a-, Jimenez, Traore ve, e, Jota'nın anlaşmasını Sheffield United bozdu. Son pozisyonda ben iki takıma da çok sempatiyle yaklaşıyorum bu arada. Son pozisyonda çok mutlak bir gol kaçtı. Vah be yazık oldu dedim. Dönüşünde kornerde gol olunca sevindim açıkçası. Ya maç beraberlik bana daha yakın gibi geliyordu. Hani oynanan oyun olarak sıfır sıfır daha böyle hakkaniyetli geliyordu. Ama, e, yükselen trendde olan takım kazanmış oldu. Wolves da bu dakikadan sonra artık UEFA Kupası'ndan belki bir şampiyonluk kovalayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitmenin hesabını yapabilir. E, zamanla bunu Mourinho yapmıştı United'da. Direkt ligi bırakıp, e, çünkü çok dar bir fikstür var. Böyle bir şey denenebilir. Çünkü bu dakikadan sonra zor görünüyor. Belki böyle bir kumar oynayabilir, e, Nuno Espirito hocamız.
Evet, mantıklı bir yol. Tabii o da uzun bir yol ama bakalım ne de-, deneyecekler orada diyelim. Ee, ekleyeceğiniz bir şey var mı bugünkü maçlara? Tamamdır. Yarınki maçlarda da Bournemouth son şansını Tottenham karşısında oynayacak. Aston Villa'da United. Yani ikisi de çok zor.
İkisi güzel maç olacaklar bence.
Ee,
Ben ikisinden ümitliyim.
Yarın bitebilir değil mi ya o zaman küme düşme yarışı bir ihtimal. İkisi de yenilirse
yarın az çok az çok bitebilir.
Olabilir.
Bir de Everton Southampton maçı var. Kafa rahat iki takım beraber oynayacaklar diyelim.
Onların şansı.
Ağzınıza sağlık beyler. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.